Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elektrik nedir ve nasıl hareket eder bu konuları animasyonlarla anlatmaya çalışacağım. Sizler bu bilgilerle evinizdeki elektronik aletler nasıl çalışır, bu işin mantığı nedir ve nasıl tamir edilir gibi konulara değineceğiz. En temel prensiple elektrik bir atomun en son yörüngesinde bulunan elektronun ya da elektronların negatif veya pozitif yükle yüklenmesi olayıdır. Ne demek istiyorum? Animasyonda görünen bir bakır atomudur. Bakır atomu yapısı gereği son yörüngesinde bir elektron serbestçe dolaşmaktadır ve bir şekilde bu yörüngede bulunan elektron pozitif veya negatif yüke maruz bırakılırsa elektron yüklenmiş olur. Bakır bir kablo milyonlarca bakır atomundan oluşmaktadır ve bu kablonun herhangi bir yeri negatif veya pozitif yüke maruz kalırsa kablonun tamamı maruz kalınan yükle yüklenmiş olur. Bu yük artı yani pozitif yük ya da eksi negatif yük olabilir. Elektrik ile ilgili şu tabiri duymuşsunuzdur. Aynı yükler birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Eksi ve artı birbirini çeker, artı ve artı birbirini iter, eksi ve eksi birbirini iter. Eğer bir güç kaynağının veya pilinizin diyelim artı ve eksi kutuplarını bir kablo ile bağlarsanız artı yönden eksi yöne doğru bir elektrik akımı gerçekleşecektir. Bunu şekilde de gördüğünüz üzere bakır bir kablo üzerinden pozitif yükün negatif yüke doğru ilerlediğini görebilirsiniz. Etrafınızdaki elektronik cihazların tamamı bu mantıkla çalışır. Mutfak robotunuz, bulaşık makinesi, buzdolabı örnekleri çoğaltabiliriz. Bunu bir hortum içindeki suyun bir yerden başka bir yere akması gibi düşünebilirsiniz. Mantık aynıdır. Peki tüm bunların neye yararı var? Elinize bir pil alıp artı ve eksi kutuplarını birbirine dokundurursanız piliniz kısa zamanda ısınacak ve bir süre sonra kullanılmaz hale gelecektir. Bunu yapmayın. Elektrik akımını daha anlamlı hale getirebilmek için şekildeki elektrik devresine bir yük bağlayalım. Bu bir ampul olsun. Animasyonda da görüldüğü üzere devreye bir ampul bağladığımızda ısı ve ışık enerjisi yaymaya başlar. Bunun nedeni pozitif yükler negatif yüklere ulaşmak için ampul devre elemanının içindeki küçük bir tel parçasından geçmek zorunda kalmasıdır. Pozitif yükler ampul içerisinden geçerlerken ampulün içindeki tel parçası pozitif yüklere karşı bir direnç uygulamaktadır. Telin elektriğe uyguladığı dirençten dolayı tel ısınmaya başlıyor. Bu sırada elektronlar pozitif yüklerini burada kaybetmeye başlıyorlar. Tel parçası yeterince ısındıktan sonra ışık yaymaya başlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızın devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.